Kaleye indim mecburen.
Abi nereye indik?
Enemies ahead!
E, o kalede silah nerede çıkıyormuş?
He.
Hah.
Çıkmıyormuş.
Balkon gibi kenarlar.
Vallahi yok silah milah yok, adam geldi.
Arkadaşlar ekranınız yamuk değil. Kule yamuk. Haberiniz olsun.
Muhsin nedir ya?
Oy bu tarafta da adamlar var.
Baydım ona.
Çok iyisin be.
Burada adam var abi.
Watch out!
Vallahi az daha gidiyordun he Mustafa abi.
Vallahi gidiyordum.
Burası dolu abi.
Gel gel buraya oynayalım beyler.
Ben
Help!
Lan bana nereden sıkıyor ya?
oyun takıldı ya. Allah'ım ya Rabbim takıldı oyun ya.
İyisin. Yüz git abi kenardan.
Burası geçirmiyor ki.
Oraya doğru gidiyorum.
Help! Watch out!
Ben öldüm öldüm abi.
Allah!
Oo çok kötü kaldık.
Çimlere düştüm.
Yavuz abi geliyorum sana. Güzel bir yere çık. Yüz yüz. <laughs>
Pompalı almış ya.
Kanka yerim çok iyi.
Vallahi mı? Gel böyle ha. Mustafa abinin oyunu takıldı ya. Biri baygın abi. Hemen sağında çık vur onu. Güzel. Oh abi dikkat et. Kalabalık.
Help!
Canı bir ha onun.
Bekle abi. Ona da oynayayım mı?
Sana kit vereyim mi? Sana kit vereyim mi?
Yok yok.
Oy.
Hiç gerek yok. Hadi dayım baygınsa insanlıktan çıkıyorum abi. Rahat ol.
Bir V S yirmi beş attım.
<laughs>
Oo, biri mızrağı açmış bak, engel oldu.
Thank you.
Mızrağı açamaz abi, daha bir dakikası var. Orada bir baygın da olması lazım.
O farklı bir görev ya.
Burada var var baygın. Şurada saklanıyor da ben şimdi bıçaklayacağım onu.
Ya bıçaklama adamı, vur geç. <laughs> Allah Allah. Takmış bıçağı.
Üst üste yedi bin alırsan ünvan veriyor Akın.
Evet evet biliyorum, onu yapmamız lazım.
Bak kırmızı alan, kırmızı alan adamlar orada.
Yavuz abi gitmemiz lazım. Aa harbi mi? Oyunda mı var?
Tabii tabii. Tabii tabii.
Oo çabuk gidelim, adamları açtırmayalım. Ya da açtırsak mı?
Alırlar bitirler.
Yazıktır ya. Yapsınlar görevini. Yavuz abi gitmemiz lazım. Gelsene artık şuraya. Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorum?
Abi ortaya Atlantis açacaklar.
Geldim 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 geldim. Aa, Rabbi aşağı düştüm gene ya.
Hey Allah'ım ya. <laughs>
Yettim abi yettim. Geldim.
Birini indirdim ben dayı. yedi bin aldığınız zaman.
Help!
Aha.
Aa!
Soralım mı?
Canı bir. Tam merdivenin altında. Şurada.
Marked a location.
Cam bastı.
Abi sana seni alabilir miyim Yavuz abi?
Baygın.
Alırsın alırsın. Oo arkadan bakıyor.
Buradan geldi.
Şuradan.
Watch out!
Üstte mi altta mı?
Yapma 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 yapma. Burada abi.
Adam sıkıntı değil, geliyor mu?
Help!
Canın çok az. Oo burada da var abi.
Watch out!
Üst alt iki tane var abi.
Tamam.
Şey, aa, adamların bölgeyi gösteriyor.
Help!
Allah be.
Ee, ben de oraya gidiyordum. Geri mi döneyim?
Oo, burası
Aha üçüncü aşamayı da yaptılar.
I'm recalling a teammate.
aşırı kalabalık.
Adamlar üçüncü aşamayı da yaptı abi.
Thanks.
Kaç aşama yapılması lazım?
Dört diye biliyorum yanlış hatırlamıyorum.
Diğer aşama nerede? Bir dakika, etkinlik yeri. Şu sarı bölge değil mi?
Benim bu yakında. Aynen.
Aynen.
Orada mı atacak, yapacaklar?
Aynen.
E gidelim.
İlla ki bir geri sayım olur gene.
Bekliyorum o zaman.
Tamam, ben burayı salıyorum, gidelim o zaman. Chat'te yaptırmayın diyor çünkü.
Abi inmedim o zaman, geri döndüm ben de.
Ama aynen, inme inme buraya inme. Zaten etrafım biraz kalabalıklaştı.
Bak açma yerini gösterdi. Fairy Pier'de açacak. Siz oraya
Ha.
Aynen aynen.
boşuna gittiniz.
Doğru doğru doğru. Fairy Peri'ye gidelim o zaman. Atalım kendimizi oraya bir yere. Ha, kendimizi bir eve atsak aslında. Aha bak adam şeyde.
Burayı alalım.
Marked a location.
Gördün mü o solda?
Gördüm gördüm.
Kendimizi bir yere atalım.
Koşuyor.
Dayı bekliyor.
Ya abi bekleme. Geç çıkmıyor.
Gel gel Yavuz abi gel. Ölürse bir şey yaparız ona ya. Bir Murat Han. Açık bagi. Loot. Loot da yok. Çok güzel.
<laughs>
Murat Han sol eve geçeceğim. Yavuz abi direkt buraya doğru geç.
Enemies ahead!
Tamamdır abi.
Aşağı hangara gidiyorum ben.
Geleyim ben de abi size doğru.
Şehir dolu. Tamam, o sandığı buradan net görüyorum.
Lan burada adam.
Ee,
Aa, daha yattığı yere bak ya.
Kayalarda mı gelelim mi?
Bir şey diyor. Ne diyor?
abi sol.
El sallıyor. Ha gidiyor adam, çekmedi.
Tamam Murat Han çek alsana kanka.
Alayım abi.
Beni vurun lan.
Onu vurmayın. Bagili'yi. Gel Murat.
Tamam.
Dayı kusura bakma dedi gitti o da.
<laughs>
<laughs>
Beni vurun, beni vurun beyler.
Victor kıyafetini de giymiş.
Ah be dayı. <laughs>
Ama hareketini yaptı, sevdim.
Help!
He.
Hah, sonunda Mustafa abi aldılar.
Oh çok şükür.
Tamam. Mustafa
Da seni
Thank you.
abiyi nasıl kaldırırız arkadan?
Adam buggy'yi de götürdü de yapacak bir şey yok.
senin bakayım aldı götürdü abi.
Ee,
<laughs>
La buggy'yi getir.
dayı kusura bakma dedi, buggy'ye bindi gitti.
<laughs>
Hı.
Ünvan görevi bu arkadaşlar. Bu adamlar yedi win almışlar üst üste.
I'm recalling a teammate.
yedi win aldıktan sonra böyle bir görev açılıyor. Bak adamlar. Aa bunlar lan bunlar açacak he.
Thanks.
Mustafa abi seni bekleyeyim, sen uçacağım oraya doğru.
Yo yo uçacağım uçacağım. Sen bas.
Uçacak uçacak, gel gel gel. Vallahi adamlar yapacak galiba. Güzel arabaları dizdiler. Lootumuz da yok. Yavuz abi yaklaş biraz bence.
Adam düştü.
Düşman görüldü.
Tamam baygın.
Çok iyisin.
Bak onu çeksene Murat abi. Evet, tıklayacağız, açacağız. Aha ne diyor?
Yapımına engel ol diyor, açıldı.
Adam geçti beyler.
Adam açıyor beyler.
Açamıyor abi şu an, açamıyor.
Açıyor, nasıl sisin içinde adam. Çok vurdum da olmadı.
Bot gitti size.
Ne mutlu.
Hı.
Aha.
Açamıyor değil mi?
Yo tamam, şimdi dakika sayıyor. üç otuz dokuz. Tamam.
Mermi var mı sıfır kırk beş Yavuz abi?
Abi üç dakika boyunca orayı koruması lazım.
Yok kanka,
üç
Evet.
milim.
dakika bitince oyun bitiyor.
Evet evet.
Biz buraya nasıl dalacağız ya?
Benim mermim yok yoksa.
Benim de yok. yirmi mermim var.
Bak adam yiyor yiyor içeriden yiyor. Siz tarayın. Siz tarayın beyler. Çok yedi çok yedi.
Ara Mustafa abi.
Ha, baydım. Sisi baydım.
Çok iyi.
Biri daha geçti, biri daha geçti.
Balkonda biri.
O devam edecek.
Mermi yok ki ya. Darlayacağım da. on mermim var.
Alt katta biri. Çatıda biri.
Abi headshot'ı var. Baygın.
Help!
Yapma abi.
Tamam altta canı sıfır.
Alt.
Sıfır değil de orada. Çok güzel.
Bir dakika.
Abi diğeri de baygında.
Bitti. Bitti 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 bitti.
Bitti.
Hepsini vurdu.
Bunlardan toplanacak şeyleri toplayın.
Toplayın beyler, toplayın.
Tamam. Beni kurtarın. Beni kurtarın.
Mustafa abi al. Çabuk çabuk çabuk.
Murat sen onu aç. Şundadır ya. Ya şunu bir çek şu yılanı.
Ben Mustafa abi aldım.
Aşağıdakilerini de aşağıdakilerini de bunlar koruyordu.
Lan nerede?
Nerede adamların kutusu?
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Oy hadi dayı vur.
Sabun diyor aynen.
Bitti.
Kazandık.
Bakayım.
Aa!
Yaptık mı?
Budur yaptık yaptık.
Oy. <laughs> Bak bak şimdi Buddy dayı izle, elinde çekiçle.
Helal takım helal be. Fotoğraf çekelim.
Çok güzel.
Oy. <laughs> Budur be.
Helal be. Bir fotoğraf alak yan yana ha.
Üf.
Oh be.
Abi ne aldık be? Yemin ediyorum var ya. <laughs>
Ya sıfır mermiyle adama daldım Allah için.
Buddy dayı izle, Buddy dayıyı. Üf. Huhu. Aslan dayı be. <laughs>
Balık dayı işi çözdü.
Balık dayı. Hop. Boom.
Güm.
Üf.
Üf.
<laughs>
Hadi bakayım.
Oy. Çok iyiydi be.
Ünvan geldi mi abi şimdi?
Geldi geldi.
Geldi tabii.
Ünvan geldi o zaman.
Helal be.
Kardeşim geldi.
Çok iyiydi be.
Bu işi biliyoruz ya.
Oh be.
Var ya üste bir de aldım. Balkona ikisini. <laughs>
Aşağıdakinde ben baydım.
Aynen aşağıdaki nasıl vurdunuz? Budur ya. Arkadaşlar bir el elinize alırız. Vallahi var ya acayip iyiydi he. Dayıya bak ya nasıl çekici vurdu.
Nereden bakıyoruz abi?
<laughs> Üf.
Ya şimdi yedi sekiz kill çok zor oluyor. Ben daha önce dedim.
Aha. Aldım abi ünvanı.
Tak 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 ünvanı tak. Hop neymiş?
Hani bize niye gelmedi?
Hırçın denizlerin efendisi. Gelmiştir gelmiştir.
Bir tane de lobi verdi. Lobiyi de kullansın abi.
Oo. Tabii tabii logi, logi de kullanacağız. Hepsini.
E, oy, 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 oy.
Nereye geldi beyler hani ben değil.
Geldi geldi kanka bir tazeli.
Özelde abi. Ha tazeli oraları.
Yata yata ünvan aldı bir.
Hepsi ikinci oldu arkadaşlar. Biz birinci olduk, onlar ikinci oldu. elli kişi varsa hepsinin oyunu bitti. İkinci oldu hepsi.
Aynen, hepsini ikinci sayıyor.
Hepsi bizim o animasyonu izledi az önce. <laughs> Oo beyler çok geç iniyoruz he.
Çok kötü indik abi.
Aynen.
Başka bir yere inelim, başka bir yere. Oraya inmeyelim.
Mustafa'nın dediği yere inelim. Şuraya şuraya.
Marked a location.
Akın.
Tamam inelim abi.
Ora, oradan yürürüz geri.
Tamam.
Sağda adam var dikkat edin.
Oo. Silah lazım acilen.
Tam az sağında.
Adam uçuyor lan.
Abi bir tane silah yok ya.
Bu, bu değil de adam geldi.
Adam mı var?
Şu köşeden gelecek geldi.
Düşman görüldü.
Onu halletmeniz lazım beyler sağ.
Bırakın gelsin. Nerede? Önünde mi abi söyle.
Şu köşede köşede bak.
Düşman görüldü.
Nerede ya?
Görünmüyor. Ben de bakıyorum.
Şu köşeden bakıyor bak.
Düşman görüldü.
Ha tamam. E, dalıyordum oraya.
Üstten geldi. Tam baygın abi.
Tamam bu da baygın.
Watch out!
İkiymiş. O da baygın.
Tamam.
Ver dayı yolu, ver ver ver.
Ya benim gene dondu abiler ya.
Oo abi sen bir bir şey yap ya ona.
Ben bir
Şeyi temizleme var ya, temizlemeyi yap.
yapayım ya. Bu ne ya? Şunu atabiliyor musun?
Şunu al.
Sen atamıyorum. Kit, kit de atamıyorum. Hiçbir şey atamıyorum.
Watch out!
Oo Yavuz abi tabi az önceki şovumu gördü, direkt veriyor. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Şimdi diyor bu yine bir şeyler yapar, bizi kurtarır buradan.
Yine dedim oyunu açarsın, şuradan çözersin.
<laughs>
Şuraya dalalım mı?
Dur abi şu enerjimi basayım da alacağız.
Marked a location.
Yavuz abi nasıl alacağız? Sende var mı uçumu? Bende yok.
Yo, yüzerek.
Ne yüzerek mi alacağım?
Yüzerek canım. İki baygın gel. Ah! Lan önümde yatıyormuş.
Yapma.
Lan ikisini bayarken niye bekledin o zaman? Beyler ikisi baygın. Girin.
Tamam abi.
Alırsınız orayı. Lan ikisini bayıltmamı niye bekledin o zaman? Arkamda oturuyormuş ya. Adama bak.
İntikam aldık da.
Vurdunuz mu? Akif miydi beni vuran?
Vurduk vurduk. Aynen aç.
Aynen aynen.
Çekti mi Akın'ı?
Ha aynen.
Çekti kanka ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Geliyorum. Çok iyiydi orası harbiden. Güzeldi yani.
Adam geldi.
Geldim. Sana bıçak aldım. Hala burada <laughs> hala buradan bekliyorsun lan.
Abi loot'una dokunmadım ha. Abi loot'unu korudum abi.
<laughs> Sanki çok lootum var da.
Yavuz abi de şimdi çıktı zaten.
Yavuz abi almış hemen kancayı. O dayıdan kaçar mı?
Lan çekme kilimi.
Ha. Yavuz abi yukarıda. Dikkat et.
Onu vurdum.
Watch out!
Şurası da var.
O ateş edemez.
Tamam onu da ben vurdum.
Çok iyisin.
Ya şurayı çekmeye gitmek lazım. Murat Han koş.
Lan nasıl bir şey görünmüyor ki orası? Ne oluyor lan? Beyler Atlantis, Atlantis.
Ya adam nelerimizi çaldı.
Atlantis açıldı ula.
Abi. Biz buradayız. Yavuz abi sen sağ ben sol.
Hayır.
Gir.
Buradan burada burada adam.
Yedi. Çok yedi. Tamam baygın.
Lan bütün killeri çekti. Dur çek.
Bıçak at bıçak at.
Help!
Mustafa abi.
Siz neredesiniz abi?
Oğlum Atlantis'teyim, adamlar Atlantis'i açmış.
Biz burayı temizledik geliyoruz.
Ya iz görünmüyor bak şimdi. Gel de at şu bombayı.
En alttalar mı?
Anam bomba. Aynen abi en aşağıdalar. Oo nasıl bayılmaz?
Bir tane önümde var. Murathan tam önümüzde var. Soldaki şeyde.
Gördüm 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 atladı.
Aa atladı aşağı.
Çok iyi.
Baygın burası.
Neresi var abi?
Burada burada önümde.
Okey.
Birini baydım.
O zaman bitti herhalde.
Bir tane daha var sanki. Şuraya bir yere geçti biri.
Şurada kart kaldım. Dur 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 bir tane kalmış olabilir. Dur la dur.
Sen ilk sen bak abi.
Tamam bakalım, bakmıyorum bakmıyorum.
Aynen. Ah vallahi bir tane kalmış.
Vallahi.
Ha, benim doğmam yok diye o yüzden aldım.
P doksan var. elli mermisi var yani.
Groza'yı alın. P doksan nerede?
Groza. Vallahi mermileri burada da. Adamlarda o zaman.
Adamlar almıştır.
Bak.
Yavuz abi aldın değil mi Groza'yı?
Groza'yı aldım. Şurada biri kaçtı bak.
Yine bir tane karta konduk ya. İyi bari.
İyi, sıkıntı yok abi, sen aldın.
Benim doğmam bitmişti, iyi oldu ya. Bunun dışında bir şey almam.
Şarjör bende de yok abi vallahi.
E hadi çıkalım o zaman ya.
Çıkalım.
Benim çünkü doğma olayı sıkıntıya girdi. Burada ölürsem gidiyor benim doğma.
Hayda.
Aynen öyle.
Ha, Toki dolu.
Ben aha Toki dolu. Dolu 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 dolu. Dolu. Aa, kaç kişiler? İki gördüm galiba. Aynen iki.
Ana bina. Nasıl abi?
Yüksel. Yüksel vuralım.
Help!
O nasıl pompalı?
Lan vuramadım ya.
Baygın. Baygın.
Canı çok az. Üstü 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 Murat Han. Burada.
Ah be, diğerini aldım da.
Lan be.
Benim de Akın'ım var.
Abi iki kişi daha varmış. Üç.
Evet evet iki. İki mi üç mü? İkisine de çok vurdum ya.
Dörtmüş.
Adam bizi
Ben diğerini vurdum sandım ha.
mavili mi? Hangisi? Diğeri mi?
İlk, ilk önde yatan bizi görmeyen.
Evet. Çok vurdum ya ona. Bir şey değil mi? O ünvanı yapacak olan adamlar çok şey oynuyordu. Çok hızlılardı yani. Helal olsun.
Evet.
Vallahi çok çok iyilerdi. Ve güzel de taktik yaptılar. Araba falan çektiler oraya. Çok da güzel şey yaptılar ama olmadı.
Ne bu? Hemen burada atmış önümüzde.
Önde önde önde. Burada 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 burada. Orada sandım.
Burada mı?
Aha. İndim ben ona göre. Adam üçlüde çatıda.
Okey.
Baygın. Bas Murat'ın ona. Birden var.
Bir daha var orada. Aynen.
Evet, evet.
Oo, wow.
Adam çattı Akın.
Aynen fark ettim. Aşağı indim.
Abi ben burada kaldım abi.
Tamam kanka acele etme, alacağız seni.
Çıkıyorum.
Şunun fişeğine bir çökeyim önce.
Help!
Oo, market tarafı var abi. Burada.
Watch out! Marked a location.
Murat Han çatı değil mi?
Çatı çatı.
E oğlum dedik ya çatı var diye.
Zaten size yön vermesi lazım.
Bir tane body yedi de. Çıkarttırmıyor beni. Yürü, yürü.
Baygın bu.
Yok.
İki baygın. Aşağıdakinin kaldırması var. Şöyle çekebilir miyiz? Çekeriz. Çektim. Molotov. Evet, nereye gitti belli değil. Evet. Girebiliriz ha. Güzel, güzel molotov.
Bunlar yanacak.
Çok güzel. İkinci kata atabiliyor musun?
Atarım.
Heh, tamam.
İkinci kattan üçüncü kata çıkan merdivende adam.
Temiz. Ah be Murathan.
Murat'tan doğma.
Bunda A M R var.
Alacağım abi Amer'i, biliyorum.
Ben çatıyı duymadım abi ya. Direkt buraya fokuslandım ya.
Akın'la biz uçuyorduk.
Ben o
Dediğinizi duymadım yani.
Göz göze geldik adamla.
ben o çatıya uçtum. Uçarken o adam geldi.
Ya ben buraya geldim.
Çıkamadım.
Bombalayacaktım burayı. Bomba izi çıkmıyor.
Bunda Amere mermisi var değil mi? Oo, oo, bir dakika, bir dakika.
Oo, bunda da A M R, A M R bol.
Fişekte de vardı Amere.
Ne diyor?
on dokuz mermi. Aha, ses var galiba.
Adam, adam geldi. Balıkla.
Beyler otuz tane mermim var.
Atladı çatıya.
Hangi çatı?
Mavi çatı. İki kişi.
Tamam, bir acele etmeyin abi.
I got supplies.
Mavi çatı dediğin hangisi ya?
Benim atladığım çatı önüm önüm. Gelmiyor mu işaret?
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Atladı oradan. Arkaya çıktı.
Biri baygın.
İki. Tamam ikiydi. Bir daha var Yavuz abi. Arka çatıya çıkmış olabilir.
Arka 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 mavideler.
Bakın bunun olabilir.
Bir, bir kişi. Temiz. Oo, balkonlu, balkonlu.
Oy.
Baygın.
Burada var bir kişi daha.
Alt balkonda da var.
Şey de mi var?
Alt balkonda var.
Tamam. Balkon baygın, şey, çatı baygın.
Şurada Yavuz abi. Biri biri üstte. Ona göre oyna.
İki mi üç mü bunlar?
üç üç.
Bir baygın daha. İki baygın, balkonlu var sadece.
Oynuyorum.
Hiç vuramadım ona göre.
Tamam. Can basıyorum. Sıkıntı yok. Geldi.
Help!
Vur Akın.
Abi dışarıda dışarıdayım.
Dışarı çıkmıştı.
Merdivende.
Gir Yavuz abi, ben de girdim. Evet. Abi şey ben neredeydim?
Ya Akın.
Dışarı gelmedi ki.
Yok yok yok. Dışarı çıktı da senin açın kapalıydı.
Evet evet ben ta şuradaydım.
O can havliyle biliyor musun burada?
Evet evet.
<laughs>
<laughs> Bir umut. Ah be, sana daha A M R verecektim abi ya.
Vallahi ya.
Allah çok mermi var çünkü. Çok da güzel hallettik de burayı. Ha, sol var. Ön hangarı alabilirsin abi. Şu çatıyı alırız.
Enemies ahead!
Bu kasıyor. Bu ne ya?
Çok çok fena kasıyor ya. Tamam. Adamlar karşı evde.
Önünde.
Burada değil mi?
Aynen. Solda solda bak. Açıkta Akın vurursun. Karşı sol ev.
Hah gördüm.
Karşı sol ev.
Tamam onu çektim.
Şurada da çok vurduğum var bir tane.
Marked a location.
otuz tane A M R mermim var. Hepsine sıkarım valla. Bu ne? Şuraya bir tane sıksam.
Tepeye oynasam mı ben ya?
Abi bence hiç acele etme. Aha arkam var lan.
Oo, arka geldi.
Nerede bu?
Hiç göstermiyor.
Bak bir tane sıktı durdu.
Hangarlarda.
Hangi hangar?
Yo, ben görmedim de yani durduğu yer hangar. Ya da benim demin durduğum kayalıklara durdu.
Bu taraflarda evet.
Enemies ahead!
Ya sen nereden çıktın? Ne güzel oynayacaktık buradan ya. Hop. Oy.
Oy.
Oy vurdum.
Hangisi gitti?
Hadi be. Can az. Lan. Şu evden vurdum da. Kaldırabilirler. Bir tane yedi. Aha gördüm. Yavuz abi burada.
Enemies ahead!
Oyna, ben seni koruyayım istersen. Onu aradan çıkaralım. Burada ama önümden oyna. Bak sağlı sollu oynama, bana göstermeden çıkar.
Enemies ahead!
Dümdüz oyna.
Enemies ahead!
Biraz daha soldan. Biraz daha soldan. Biraz daha soldan Yavuz abi, biraz daha soldan. Sol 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 sol. Tamam çok güzel. Oynayabilirsin. Arka sıkıyor bana. Tamam. Al abi onu. Çok güzel.
Abi senin kili çaldılar abi herhalde.
Helalsiniz haydi beyler. Üç kişi kaldı.
Bir şey olmaz. Adam lobiye gitsin de. Tamam abi. üçe iki kaldık galiba. Bunların hepsi bana dönüp sıktı çünkü. Ne oluyor lan? Tamam bizim duvarımız alan. Şu ev alan.
Enemies ahead!
En kötü öyle bir şey yapacağız.
Bak sağında sağında Akın. Sağ sağ eğim. Gösterme. Gösterme sağ.
Gördüm.
Gördün mü? Hah.
Geçecek mi o?
Tamam, birinin kaskı gitti abi. Zor, çok zor alan ama hadi dayı yaparız bir şeyler. Sen şöyle hiç göstermeden şöyle gitsen abi.
Enemies ahead.
Çok rahat görürsün biliyor musun? Aynen oradan devam et. Oradan devam. Taktik yapalım seninle. Hiç sıkma ama en uygun zamanı bekle, tamam mı? Devam abi oradan, devam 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 devam. Şöyle yüksel, adamların seni görmeyeceği şekilde.
Enemies ahead.
Adamlar önümde çünkü hepsini önüme aldım. Muhtemelen bir kişi falan evde. Bak sisliyorlar, bunlar yanaşacak bana. Bir bayıltsam. üç saniye.
Yavuz abi önünde adam.
Gördüm onu da dur.
Uygun anı bekle abi. Acele etmene gerek yok. Ben çünkü şu an tamamen etkisiz kaldım. Hiç görmüyorum buradan adamları. Nerede oynasam ki? Çok güzelsin. Soldan yanaşıyorum.
Diğerinin de canı çok az.
Nerede Badi dayı?
Şurada.
Marked a location.
O da baygın abi. Çok iyisin. Can basacağım. Tamam, evde mi o?
Evde diğeri de. Aynen evin eğiminde.
Tamam, çok güzel. Bekle abi. Can basalım.
Aynen.
O kendini kaldıramaz zaten. Şey yapamaz.
Israrla alanı oraya veriyor ya. Israrla ya.
Evet ya. Görünmüyor. Çatıda mı acaba?
Bomba deniyor bana. Yo eğimden atıyor kanka.
Tamam, sola açıldım abi. Aynen gördüm.
Bir tane korkutma bombası atacağım.
Helal be.
Temiz. Budur be. Vallahi budur. Hadi dayı.
We are number one.
Bir dans edersin artık abi.
Bu win sana yazar.
Ben bu oyun bana yazmaz kardeşim, sana yazar.
Gel şuraya Yavuz abi gel. Gel dans et gel. Bu, bu win sana. Sen biraz kıvır bakayım. <laughs> Neredesin Badi dayı gel.
Dur bakalım.
Gel seni bekliyorum. <laughs> Koş koş koş.
Bak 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 koşa koşa geliyor bak bak
Geliyor.
<laughs>
bak.
Gelişe bak. <laughs>
Gel Murat Han'ın yanına. Senin biraz kıvırman lazım. <laughs> Heh. <laughs>
<laughs> Çok yakıştı çok.
Çok yakıştı Yavuz abi. <laughs>
Bak kocaman adama yaptırdığına bak. Ayıp be.
Heh, bir de öpücük attı, tamam. <laughs> Arkadaşlar bir eğleninizi alırız. Vallahi güzeldi. Çok iyiydi bu. Kaç kill? yirmi, yirmi altı, yirmi dokuz. Güzel. Helalleri, beyinleri yapıştırın.